Blinken on Friday warned that Russia is massing yet more troops near Ukraine and could attack in just four weeks.
Batı'nın Rusya'nın Ukrayna'yı her an işgal edebileceği iddialarını Moskova defalarca yalanlarken bu kez Batı basını tarih vererek işgalin on altı Şubat Çarşamba günü başlayacağını ileri sürdü.
Experts claim the invasion and call the Western military maneuvers provocations meant to bait Russia into war. But diplomatic efforts to resolve the crisis have yet.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski de iddialara dayanarak yaptığı açıklamada bize on altı Şubat'ın saldırı günü olacağını söylüyorlar. O günü birlik günü ilan edeceğiz dedi ve resmi tatil ilan ettiği on altı Şubat Çarşamba günü ülke genelinde ulusal bayrakların asılması için bir kararname imzaladığını duyurdu.
Дівчата мають унікальний бойовий досвід і сучасний.
Ukrayna'ya bir saldırı planı olmadığını ancak Donbas bölgesinde olası provokasyonlara da kayıtsız kalmayacağını defalarca açıklayan Moskova'dansa iddialara gülünç yorumu geldi. Alman basınına konuşan Rusya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Dimitri Polyanski, bu iddialar için bir neden bilmiyor ve görmüyorum. Bunlar tuhaf ve gülünç dedi. Batı'nın işgal iddialarına dayanak olarak gösterdiği ve Rusya'nın neredeyse her bölgesinde süren askeri tatbikatların da yakında sona ereceği açıklandı.
We want a peaceful solution, peaceful development in, in Sudan.
Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le pazartesi günü yaptığı görüşmede askeri tatbikatların bir kısmının başarıyla tamamlandığını, bir bölümünün de kısa süre içinde sona ereceğini belirtti.
Районе Курильских островов.
Rusya Savunma Bakanlığı da Ukrayna sınırı yakınlarındaki askeri tatbikatların sona ermesinin ardından birliklerin kışlalarına geri dönmeye başladığını duyurdu. Rusya'nın kendi topraklarında ve müttefiki Belarus'la ortak yaptığı askeri tatbikatları Ukrayna'ya işgale hazırlık olarak gören Batı'nın Doğu Avrupa'ya askeri sevkiyatı ise sürüyor. Öte yandan A B D'nin Kuzey Carolina'daki askeri üssünden binlerce asker daha Polonya'ya gönderildi. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Rusya'nın artan askeri yığınağını gerekçe göstererek Ukrayna'nın başkenti Kiev'deki A B D Büyükelçiliği personelini geçici olarak ülkenin batısındaki Lviv kentine taşıdıklarını açıkladı. Blinken, Washington'un Ukrayna'ya bir milyar dolara kadar devlet kredisi garantisi teklif ettiğini de duyurdu. Ukrayna konusunda diplomasi trafiği de devam ediyor. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, pazartesi günü Kiev'de Zelenski ile görüşmesinin ardından Moskova'da Putin'le bir araya geliyor. Scholz, Kiev'de yaptığı açıklamada Moskova'yı Ukrayna'yı işgal etmesi durumunda yaptırımlarla tehdit ederken, Ukrayna'nın NATO üyeliğinin ise ittifakın gündeminde olmadığını söylemişti. A B D Başkanı Joe Biden'la İngiltere Başbakanı Boris Johnson da kırk dakika süren bir telefon görüşmesi yaptı. Görüşme sonrası yapılan açıklamada ikilinin Rusya'ya karşı diplomasi penceresini açık tutma konusunda anlaştıkları belirtildi.
We got to we got to realize
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da Putin'le görüşmesi sırasında ülkesinin NATO ve A B D'ye sunduğu güvenlik garantileri hakkındaki müzakerelerin sonsuza dek sürmemesi gerektiğini, ancak şu aşamada yoğun bir şekilde devamını önerdiğini söyledi. Lavrov ayrıca Batı ile bir anlaşmaya varılması konusunda her zaman bir şansın olduğunu ifade etti.
Все-таки наша такая
Öte yandan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, A B D Başkanı Joe Biden'ı ülkesine davet ettiğini açıklarken, Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Biden'ın mevcut planları arasında Ukrayna ziyaretinin olmadığı bildirildi.
That we hope all will, will come forward, and that is the Europe whole, free.
C N N televizyonuna konuşan Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov ise Putin'in Batı ile güvenlik garantisi tekliflerini görüşmek istediğini, Ukrayna'nın ise büyük sorunun yalnızca bir parçası olduğunu dile getirdi.
Uh, this is, you have to understand it.